Merhabalar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Hanzade. Güzel bir yıldızname falı hazırladım sizlerle izleyenlerim sizlere. Bugün böyle biraz farklı açıdan çektim çünkü telefonum şarjı çok azdı. Yarıda kalsın istemedim. Umarım böyle hiçbir şekilde bir aksilik yaşamadan videomuzu tamamlarız. Kanalıma abone olan, destek veren herkese çok teşekkür ederim. En güzel videolarla her zaman karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine bütünün adına, kolektif adına niyet alarak sizlere güzel bir yıldızname hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları lütfen evrene gönderin. Böyle içinizden, aklınızdan bir şeyler geçsin. Sizler de çok fazla yoğunlaşırsanız enerjiniz bana güzel bir şekilde yansır arkadaşlar. Zamansız zamanla ve niyet alıyorum. İzleyenlerim, abonelerim adına niyet alaraktan buradan duru görü hislerimle kitabımızdan yola çıkarak sizlere harika bir açılım yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir <clears throat> çok affedersiniz. Kocaman bir beşimiz var arkadaşlar. Hemen gözümüze yansıyan. <clears throat> 5. ayla bağlantılı olabilir. Belki böyle 15'i 25'i olabilir. Belki 5 hafta içerisinde olabilir. İş ya da para konusunda bir beklediğiniz bir şey olabilir. Burada büyük bir ferahlama var. Beşin sizler için ve ucunda siz değerli izleyenlerim sanki süzülmüş böyle gelen para konusunda belki kredi, belki bir ihtiyacınız parayla alakalı bir durumunuzun <clears throat> çözüleceğini sizlere böyle çok uzun zamandır düşünüyorsunuz. Artık böyle rahatlayacak bir döneme, sürece gireceksiniz. Beşli bir süreçte sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Para bekliyorsanız ya da bir başvuru yaptıysanız, krediniz varsa onaylanacak ve gelecek gözüküyor. Hadi hayırlısı inşallah. Bir E harfi, H harfi, M harfi birisinden yardım göreceksiniz. Yardım, destek ve böyle mutlu bir haberinde geleceği gözüküyor. Adında ya da soyadında kocaman bir kurt var arkadaşlar burada. Dost görünen bir düşman. Bu kişi evinize girip çıkıyor. Aslında siz bu kişinin kim olduğunu bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Haneye girip çıktıkça kötü bir enerji yağıyor. Kocaman böyle bir kurdumuz var. Dost görüntüsünün altında kötü bir enerji ya da böyle sinsi bir tarafında olduğunu görüyorum. Baş olarak çıkmış, kişi olarak çıkmış, bayan olarak, erkek olarak göremeyeceğim ama yani konuştuğunuz kişilere sırrınızı verirken dikkatli olun siz değerli izleyenlerim. Olacak işlerinizi oldurmama durumuna gelebilirsiniz. Engel olarak gözüküyor. Burada çok güzel bir arkadaşlar Bir işinize artık bir iş, böyle bir aşkla ilgili bir durumunuzun sürpriz bir şekilde yoluna koyacaksınız. Hem aşk adına hem de böyle artık nişandır, sözdür, ciddileşme döneminde başladığını gösteriyor. Hatta çok ince yapılarda bir erkek var burada, kumral, açık tenlerde birisi var, adını tamamen böyle köşeden atmış, size doğru gelen kumral, uzun boylu, elinde de bir şey var. Geldi gelecek böyle tepede siz değerli izleyenlerim. Buna da birisi vesile olacak. Onu yönlendiren biri var. Belirgin bir A harfi var. Gözüken ben şöyle bir yorayım. U'lu bir harf olabilir siz değerli izleyenlerim. Ü, U harflerine bakın. Soy isminde, isminde böyle birisinin size yöneleceğini görüyorum. Artık sürprizlere açık olun. Hadi hayırlısı inşallah. Yeni bir dönemin başladığı gözüküyor burada. Zor olan bir şey var. Hanede bir türlü böyle çözülmemiş, çok fazla uğraşmışsınız, çabalamışsınız, işin içinden çıkamamışsınız. Zor gözüküyor sizin için ya da düşünüyorsunuz. Ama bu hanenizden birinin, belki sizin de olabilir. Bu bir sınav, belki de bir işinizin sürekli üstündesiniz ama çözemediğiniz belki bir yükselme, belki bir hukuki işlem. Ama ben önünde sanki böyle bir kum saati var. Bu sizin böyle karar vermeden önce biraz daha düşüneceksiniz. Aslında yani böyle tehlikeli gibi ya da böyle kafanızda sürekli olumsuzluğa yorduğunuz bir durum. Yani aşamamışsınız, bir türlü çıkamamışsınız bu işin içinden. Ama artık yoluna girecek siz değerli izleyenlerim. Çözülecek. N harfi var arkadaşlar. I harfi var. İsminde, soyadında bu düşünen kişi de çıkmış ama artık böyle ya önünde bir açılma görünüyor. Şu dönem belki de sonuna kadar gelmişsiniz, çözeceksiniz. Bu işinizi atlatacaksınız. Zorluk kalmayacak. Bunu söyleyebilirim. Birinden de sanki böyle bir darbe alacaksınız. Size yani böyle bir lafı, sözü sanki zorunuza gidecek, üzüleceksiniz yani. Karşı taraftan beklemediğiniz bir şey olabilir. Gözyaşınız var arkadaşlar. Çok yakın bir tarihte ya döktüğünüz ya dökeceksiniz. Sizi yormuş, yıpratmış, güvensizlik vermiş biri olabilir. Ya da hareketlerinden, tavırlarından çok yakın olduğunu düşünürsünüz. Evet tamam, istediğim kıvamda gidiyor derken biraz sizi böyle hayal kırıklığına uğratabilir. Sağ gösterip soldan vuran insanlar vardır ya, böyle biraz güveninizi sarsabilir. S ya da Ş harfi bu kişinin adında ya da soyadında Siz değerli izleyenlerim, ama belki yaptıklarının farkına varabilir ya da bu söylediği lafın farkına varabilir ama ben güvenilmez birisi olarak görüyorum. Biraz bencil ve ne söylediğini ne konuştuğunu bilmeyen bir karakter. Yani ben bu kişiyi biraz şu an için size uygun görmedim. Yani gerçekten yıpratabilir, fazla da güvenmeyin derim. Hane içinde bir açılma var. Kocaman açılmış. Resmen böyle bir kurbağa gibi de gözüküyor. Ayakları kurbağa gibi çıkmış. Yani kurbağa aslında işlerinizin ya da planlarınızın sevdiğiniz kişiyle ilgili olabilir. Çok önemli bir karar alma, hızlanma. Yani böyle bir karar alırken çok hızlı bir şekilde bir görüşme yapacağınız anlamına geliyor. İstediğiniz birinden bir haber beklediğiniz birinden bir bağlantı var. Ucunda sanki böyle ben bir yediye benzettim ama bir yedili bir tarih var. Yani böyle 7 gün içinde alacağınız bir haberdir, rahatlayacağınız bir durumdur. Bu tarz bir şey söz konusu olacak. Ben burada biraz düzen bozmanızı da gördüm. Sanki böyle düzeninizi değiştirmek istiyorsunuz. Yani böyle planlarınız var. Bir yerden bir yere geçiş yapacağınıza, işlerinizle alakalı farklı bir şekilde yani yolunuzu değiştireceğinizi görüyorum. Belki başka bir teklif gelebilir iş hayatınızla. Farklı bir teklifin geleceği de gözüküyor. Ya da böyle dediğim gibi düzeninizi değiştirmek isteyeceksiniz, sıkılmışsınız. Saçları kısa, hafif böyle alın tarafı açık birisi var arkadaşlar burada. Geriye doğru böyle sizi düşünüyor. Sanki böyle içinde bir şey var. Niyet etmiş ama siz değerli izleyenlerim bu kişiden böyle zayıf hatları olan böyle bir aracı yoluyla bir telefon alacaksınız. Bir aracı yoluyla telefon haberiniz var. Sizinle alakalı bir konuşma ya da böyle sanki bir şey geçecek. Bu kişi size sanki aktaracak bu konuşmayı, haberi gelecek. Böyle hatta iki kişi de bir ortamda yapabilirsiniz ya da bulunabilirsiniz. Ama tesadüf gelişecek bir durum olarak çıkmış. Böyle kafasını kaldırmış biri var arkadaşlar. Çok gururlu, böbürlenen biri ki sanki böyle dünyaları ben yarattım gibi kafasını böyle yukarıya kaldırmış asi biri de olabilir. Aslında bir şeyleri böyle bir şeyleri bildiğini zannediyor ama bu kişi böyle tepetaklak düşecek arkadaşlar. Bu bir kadına benziyor. Size belki kafa tutan biri olabilir. İş ortamınızda saygısızlık yapan ya da Şu andaki bulunduğunuz ortamda bir türlü dinlemiyordur, anlamıyordur. Böyle bir konuşmanızı kafasını böyle kaldırmış, kafa tutacak gibi ama tepe taklak olacak. Bu kişinin gidişini ya da durumuna çok sevineceksiniz. Ama belki belli etmeyeceksiniz. Bence çok da art niyetli ve hayata karşı da küsmüş biri, kendini çok fazla iyi gösteriyor, bilmiş gösteriyor ama değil. Dışarıdan böyle güçlü bulduğunu gösterse de iç dünyasında çok farklı bir sürece girdiği gösteriyor arkadaşlar. Niyetinizi dileyin siz değerli izleyenlerim. Ben de şöyle bir bakayım. Niyetiniz olacak arkadaşlar. Alamadığınız bir para var. Haneye girecek. Para var ve bir telefon haberiniz var. Konuşan bir iki kişi çıkmış. Böyle resmen böyle güçlenme, maddi konuyla alakalı ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Biraz yatırım yapacaksınız. Para planlarınız yoluna girecek. Hadi hayırlısı inşallah. Bir durumda hata yaptığını farkına varan birisi var. Burada aslında size karşı kendini utanç verici ya da böyle hatalı hisseden birisi bu kişi. Çok kafası böyle çok öne doğru eğilmiş ve bir plan yapıyor ama harekete geçmemiş. Bu planı bir sürpriz olacak size. Ama siz bir değil, iki değil, bu kişiyi çok fazlasıyla açık kapı bırakmışsınız. Yaptıklarının farkında şu anda. Üzüntüsü var, pişman da. İ harfi var, R harfi var, T harfi var arkadaşlar. M ya da N var. Bu kişinin de böyle ama sanki böyle dışarıya karşı da kendini çok fazla kapatmış, psikolojik anlamda yorulmuş bir kişi. Son zamanlarda hayatında da büyük bir değişiklikler olmamış. Hep aynı gitmiş. Bunu size yansıtamamış. Yani ben burada zaten hata yaptığını görüyorum. Karşı tarafında sıkıntılı günlerinin de geri kalacağı gözüküyor. Sanki böyle dört elle sarılacak size bir adımı olacak siz değerli izleyenlerim. Ben burada bir başarı gördüm. Tepedesiniz. Bir yerden bir yere geçiş isteyen izleyenlerim var. Kariyerle, eğitimle alakalı. Belki yüksek lisans olabilir, belki bir üniversite olabilir. Başarı yolunuz o kadar açık çıkmış ki siz değerli izleyenlerim. Kendinizle alakalı büyük bir değişime hazır olun siz değerli izleyenlerim. Gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin arkadaşlar. Her şey böyle dilediğiniz, istediğiniz gibi olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.